Tam yansımalı prizmalara geldik. Işını tam yansımalı prizmalarda nasıl yansıtacağız? Öncelikle tam yansımalı prizma demek, şundan bahsedeyim. İkizkenar dik üçgen şeklinde kesilen prizma demektir. Tamam? Yani şuradaki açılar kırk beş derece olacak ama sorunun bu açıları vermesine gerek yok. Soru tam yansımalı prizma diyorsa sen zaten bu açıların kırk beş derece olduğunu bileceksin. Şimdi burada ispat yapmaktansa kullanacağım bilgileri verip sorularda bunu kullanacağım. Şimdi öncelikle gençler bu tam yansımalı prizmalarda neyi bilmemiz lazım? Şunu bileceğiz. Bir, birkaç tane durum var, onu inceleyeceğiz. Hipotenüse paralel gelen ışın kırılma ve yansımalardan sonra son durumda yine hipotenüse paralel çıkacak. Mesela şu K ve L'den bir tanesine bakalım. Şimdi bakın L geldi prizmaya. Normali çizdim. Az yoğundan çok yoğuna geldiği için normale yaklaşarak kırıldı. Şimdi buraya geldikten sonra tabii bu bilgileri bilmemize gerek yok. Sınır açısı çocuklar burada kırk sekiz, kırk iki derece civarındadır. Şu açı normalle yapılan açı sınır açısından büyük olduğu için tam yansıma yapacak. Yani dediğim gibi hani bu detaylara çok gerek yok. Burada tam yansıma yapacak ve yine burada normalle burada normalle yapılan açı şuradaki normalle yapılan açılar eşit çıkacağı için geldiği doğrultuya paralel gelecek. Yani tam yansımalı prizmada ışığın kırılmasını ve yansımasını bu şekilde yapacaksınız. Daha yukarıdan gönderecek olursam normale yaklaştırarak kıracağım. Burada bir tam yansıma yaptıracağım ve gönderdiğim doğrultunun daha aşağısındaki bir noktada geldiği doğrultuya paralel olarak çıkar diyeceğiz. Tamam, bu birinci özel durumumuz. Bunu unutmayın. Devam edelim. Şimdi ikinci durumumuzda şu var. Yüzeylerden birine dik geliyorsa başka bir yüzeyden yine yansımalar sonucu dik olarak çıkacak. Mesela ilk şekle bakalım. Şöyle geldiğini düşünelim. Bu şekilde dik çıkacak. Çünkü bak normal yapılan açı kırk beş, sınır açısı kırk iki, ondan büyük olduğu için. Bilmemize gerek yok. Yani bundan sonra tam yansımalı prizma deyip bir yüzeyi dik getiriyorsam, yani şöyle dik getiriyorsam, bakınız şu şekilde bir yüzeyden dik çıkana kadar yansıtacaksın. Mesela alttaki şekle bakalım. Işını gönderdim. Tam yansıma yaptıracaksın. Bak bir yüzeyi dik gelene kadar yansıtacaksın. Geldi buraya. E burada da tam yansıma olacak ve şimdi bu yüzey dik geldi ve çıktı. Yani gördüğünüz gibi tam yansımalı prizmada ışınları bu şekilde yansıtacağız. Ama bu kuralları kullanabilmemiz için ya tam yansımalı prizma diyecek ya da şuradaki açısının açı bunu demezse eğer buradaki açıların kırk beşer derece olduğunu verecek. Hiçbir şey söylemeyip buradaki açıları farklı verirse sana bu, bu kurallar geçerli değil.